Yo yo, kral oyuncu her zaman video atar. Derslerinize çalışıp izleyin hemen. Her video attığımızda bildirimleri açarsanız hemen zing diye bildirim gelir size.
Horoz oyuncu geldi. Yolları açın. İbiğimin altına mikrofon tutarım. Videolarımı çekerim, atarım da kral oyuncuyla.
Tekrar ben varım kral oyuncu. Horoz oyuncuyla video çekeriz. Atarız ve çok eğleniriz videolarda. Siz de eğlenin, bizim videolarımızı izleyin.
Mikrofonla şarkımı söylüyorum. Kral oyuncuyla videolarımızı çekiyoruz. Kral oyuncuyla o videoları izlerken eğlenin, mutlu olun inşallah. İlhamı bekliyorum şu anda. O yüzden laf <laughs> gelmiyordu. Ama şu an şarkı yapıyorum. Nasıl oldu bilmiyorum.
Nasıl oldu anlamadım ben de. Nasıl şarkı yaptı bir yanda. Ben yapıyorum. Direkt ağzıma geliyor. Ben de bilmiyorum nasıl yapıyorum. Şimdi sıra horoz oyuncuda. Horoz oyuncuya veriyorum mikrofonu. Hadi o şarkısını söylesin.
Evet, kral oyuncunun dediği gibi sıra bana geldi. Sıra bende, şarkımı söylüyorum. Elimdeki mikrofonu tutarak şarkı yağdırıyorum mahallemize. Sel baskını oldu şarkı yüzünden. Şimdi yine kral oyuncuda sıra.
Teşekkür ederim horoz oyuncu. Ben de sıra tekrar tekrar tekrar. Şarkının sonuna az kaldı. Videolarımızda eğlenin, eğlenin ve daha çok eğlenin. Evet, şarkının sonuna çok az kaldı, çok az kaldı. Şarkıyı beğendiniz mi? Sizi seviyoruz, öpüyoruz. Bye bye.